Merhaba arkadaşlar. En son yayınlanan güncel elifbadır. Harekeler ile ilgili alıştırmalar. Ra, Z, K, Ra, Z, K, Ra, C, A, Ra, C, A, K, Ra, E, K, Ra, E, Z, Ra, B, Z, Ra, B, Z, H, R, Z, H, R, Y, D, K, Y, D, K, R, F, A, R, F, A, S, B, R, S, B, R, Ş, H, D, Ş, H, D, A, Mi, L, A, Mi, L, S, Mi, A, S, Mi, A, H, Mi, D, H, Mi, D, F, R, H, F, R, H, E, Mi, N, E, Mi, N, Ta, Fi, Ka, Ta, Fi, Ka, Sa, I, D. Bakın arkadaşlar, I'dan i'ye meyilli olacak şekilde okuyorum. I, Sa, I, D. Ru, Su, Lü, Ru, Su, Lü, Hu, Lu, Ku, Hu, Lu, Ku, Kü, Tü, Bü, Kü, Tü, Bü, Su, Lu, Su. Peltektir. Su, lu, su. Ku, ti, le, Ku, ti, le. Su, i, le, Su, i, le. Fe, hü, ve, Fe, hü, ve. Sa, me, du, Sa, me, du. Zu peltektir. Zü, ki, ra, Zü, ki, ra. Gu, fi, ra, Gu, fi, ra. Me, ra, zu, Me, ra, zu. Cu, mi, a, Cu, mi, a. Destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.